Böyle hayır.
<laughs> Evet anneciğim, daha önce hayak yapmıştı çünkü seni daha önce bir çırmalamıştı kedinin bir tanesi.
Şumayı
Yusuf kedi gelmiş içeri. Yusuf, Yusuf kaçtı Yusuf. Yusuf kedi kaçtı. Yusuf koşma. Koşma, araba çıkar Yusuf, koşma. Evet bak Pişo Pişo gelmiş, gördün mü?
diyorsun.
Çok tatlı değil mi Yusuf?
Galiba buraya çıkıyor bu adam. Buradan çıkmak istiyor. Ya benim de var.
Dokunmak yok.
Ya bana kaçıyor ya.
Dokunmak yok. Yusuf kedi kaçtı mı anneciğim?
Evet çünkü benden korktu, korktu.
Bak o da alışveriş merkezine gelmiş anneciğim, alışveriş yapacakmış herhalde. Gördün mü kediyi?
Ay bana miyavlıyor, sesini duyuyor mu?
Aa, miyav dedi Yusuf.
Ay miyav dedi. Gidiyorum miyavlıyor.
Evet anneciğim, kedi miyav diyor. Dokunma, dokunma bence.
Evet o zaman bizi çimaya, böyle hayır çimayı var.
<laughs> Evet anneciğim, daha önce hayak yapmıştı çünkü seni daha önce bir çırmalamıştı kedinin bir tanesi. Fazla yaklaşma, yaklaşma Yusuf fazla.
Aa galiba korkuyor benden.
Evet anneciğim, korkuyor olabilir senden, bakar mısın? Çünkü gizlenmiş, yaklaşma fazla Yusuf.
Ay kuyruğu, ay, ay kaçtı hemen.
<laughs> Anneciğim kedi de senden korktu, fark ettin mi?
Evet ama kuyruğunu bu tarafa değdirmiş.
Evet, kuyruğunu oraya değdirdik.
Başka kimin kedisi?
Bilmiyorum anneciğim sahibi var mı ama kedi de senden korktu.
Evet ama bu bizim kedimize benziyor.
Bak kedicik orada bekliyor. Belki de üşüdü. Hadi gidelim biz de, ben de üşüdüm.
Evet galiba belki de üşümüş.
Hadi üşümüştür belki, hadi gidelim anneciğim.
Tamam. Hadi gidelim. Hadi bay bay kedi.
Evet, bay bay kedicik, biz gidiyoruz.